Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte F C yirmi beş oynuyoruz. Hadi açalım. Geç. A- arkadaşlar ben Santra'dan e, ve ben de Madrid olacağım. E, rakip ise Başakşehir olacak. Ya, ya da Sokkera'yı V S başladı ben. Her şeyi tamamladan başlıyoruz.
The stadium is buzzing already, and with good cause.
E, en, en iyisi bir, en iyisi bir şey görün ya.
Two top sides ready to go at it, and this should be something special on the pitch.
Hiç, hiç, hiç atlamıyorum. Zaten görmüşsünüzdür. Bir atlıyorum arkadaşlar. Ay, başımı başladı.
Live on E A T V. And a warm welcome on what is a fine day for football.
Şimdi evet. Arkadaşlar oyuncu oyuncuların adını söyleyemeyeceğim.
I'm delighted to be able to report. I'm Derek. Real chance.
Atacaksın. Gol be! Gol be! Arkadaşlar şu an sıfır öndeyiz.
What they were hoping for.
Bakalım maç kaç kaç bitecek. Yorumlarda tahmin tahmininizi bekliyoruz.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and then through on goal, he just shows the power and smashes it past the keeper.
Atlayalım ya. Şöyle ilgim yok maç.
There's no stopping that.
Sadece sadece bir tek isteğim sevgi.
What a great finish.
Allah. Hiç kimse yok. Hiç var.
Well, there's a really stylish piece of running.
Oğlum almamız lazım lan topu.
Well, this is looking promising. Well, couldn't put it away.
Ben buradan bir şey olacağım.
Well, that was a great opportunity. They should really be level.
Arkadaşlar bu, bu burada bu arada ama amacımız kanalımızı iki nokta bir K eğer yaparsanız her zaman video çekerim derken hadi gol be!
Right. And it's Ronaldinho.
Aa! Arkadaşlar iki sıfır oldu. Ee,
Well, when you look at this again, there's two things wrong defensively about this.
sizi güldürmek bir amacım.
First of all, the goalkeeper cannot be carried into a dangerous area, and the defenders
Yani başka bir şeyle
Ver.
have to be sharp to get to the
ilgisi yok.
Ver.
knockdown. It's not good defending all round.
Efendim?
<laughs> Ver. İlk yarı, ilk, ilk yarı bitince
Efendim?
Down trying to split open the defence.
bitirelim mi videoyu? Yani yani ilk yarı bitince video bitiriyoruz.
İstersen.
Hadi bakalım.
Tamam. Ee,
Arkadaş bu çocuk da hemen gol atıyor ya.
Aynen ya.
üç sıfır yaptı skoru. Bu arada bu takımda Ronaldinho var. Ben, ben ilk defa görüyorum.
Valla.
This is looking comfortable for them.
Yoksa yoktu bu takımda.
three nil.
Arkadaşlar görebiliyor musunuz ama ben son gücümle çekiyorum.
Lan hadi.
Lan yuh yuh.
Gol be.
Çocuk dört yaptı skoru ya.
dört sıfır oldu. İşte bu. İşte bu. Yeah. Yeah.
Evet bir tane arkadaş da burada geliyor.
Well, here it is again.
<laughs> Abi çok komik. <laughs> Ay.
Definitely deserved to get to the ball first and with good finish.
Ay tamam. Arkadaşlar şunu şey bir dakika. He tamam. Vallahi.
Kaç tane at atarım?
Yorumlara yazın. Ben var ya şey e, yedi atar diyorum. yedi gelir ya.
Ben de ben de ben de on on beş.
yedi gelir. on beşi nasıl atacaksın?
Aa, atarım ben kardeş. <laughs>
on ikinci dakika galiba. Pardon on üçüncü on üçüncü dakikalar. Abi spiker gibi konuşuyorum. Oy.
Ya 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 ben
Adam şey gibi ya, kurta. Arkadaşlar bu arada hangi takımı tuttuğunuzu yazın. Ben G S arkadaş Uras da Fenerbahçe'yi tutayım.
yes be. Neyse.
Yakında bunun penaltılarını çekeceğiz. Merak etmeyin.
Piece of defending to stop them.
Penaltılar penaltılar değilsiniz de biz çekeceğiz, merak etmeyin. Çekeceğiz, çok iyi çekeceğiz.
Frenkie de Jong.
Arkadaşlar az sonra bitireyim videoyu. Çünkü şey azalıyor. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho.
Gol! Gol! Gol!
Uras, Uras kameraya çıkamıyorsun sen. Tamam mı?
Tamam.
Sen kameraya çıkma. Ronaldinho. Uras.
Efendim.
Alt, altı attığında bitiriyoruz, tamam mı?
Tamam altı.
Ay pardon şey ee, ilk yarı bitince ilk yarı bitince.
The team is exposed.
Bu maç çok uzun sürecek galiba ya.
Bakmayın arkadaşlar ona.
Well, giving the ball away.
Yani yukarıda çıkan şarkı derken şut attık ve gol!
Oo.
Altı oldu. Altı oldu.
Abi bu çocuk ne ya? Barcelona'ya kaç gol atıyor?
Altı oldu be.
Well, as you can see, they finish this really easily. They don't give the keeper a chance, do they?
Çok uzun bir video olacak galiba bu.
Emek var ya. Vallahi billahi.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz. Bak siz yorumlara yazın.
Şu gol!
Sence sizce hangi videoyu çekeceğiz?
Altı oldu. Altı oldu.